Selam. Çocukların neden bazı renkleri çok sevdiğini merak ettin mi? Parlak sarı bir oda neden bu kadar neşeli hissettiriyor? Ya da koyu mavi bir oda neden sakin hissettiriyor? Bugün renk psikolojisinin dünyasına dalıyorum. Renklerin çocukların nasıl büyüdüğünü, öğrendiğini ve hissettiğini nasıl etkilediğini anlatacağım. Renkler sadece gördüğümüz değil, hissettiğimiz şeylerdir. Çocuklar için renkler sihir gibidir. Mutlu edebilir, heyecanlandırabilir ve odaklanmana yardımcı olabilir. Bilim insanları renklerin ruh halimizi nasıl değiştirebileceğini inceledi. Çocuklar bu hislere özellikle duyarlıdır. Örneğin kırmızı enerji, heyecan ve aksiyonun rengidir. Kırmızıyı oyun odalarında veya oyuncaklarda görürsün çünkü dikkat çeker ve yaratıcılığı ateşleyebilir. Ama çok fazla kırmızı çocukların huzursuz hissetmesine neden olabilir. Bu yüzden küçük dokunuşlar halinde kullanılması en iyisidir. Mavi süper sakinleştiricidir, zihnin için derin bir nefes gibidir. Bu yüzden mavi, yatak odaları veya çalışma köşeleri için harika bir seçimdir. Çocukların rahatlamasına, odaklanmasına ve daha iyi uyumasına yardımcı olur. Sarı güneş ışığını, gülümsemeleri ve mutlu günleri çağrıştırır. Sarı parlak ve neşelidir, oyun alanları veya sanat odaları için mükemmeldir. Hatta hafızayı güçlendirmeye ve öğrenmeyi daha eğlenceli hale getirmeye bile yardımcı olabilir. Ama çok fazla sarı bazen çocukların endişeli hissetmesine neden olabilir. Bu yüzden denge çok önemlidir. Yeşil doğanın ve dengenin rengidir. Araştırmalar, yeşilliklerle çevrili çocukların daha rahat ve odaklanmış hissetme eğiliminde olduğunu gösteriyor. Birkaç yeşil bitki veya dekorasyon eklemek herhangi bir alanı ferah ve samimi hissettirebilir. Çocukların giydiği kıyafetler, okudukları kitaplar, hatta yedikleri yemekler, tüm bu renkler de önemlidir. Ebeveynler için renklere dikkat etmek, çocukların kendilerini güvende, mutlu ve keşfetmeye hazır hissedecekleri alanlar yaratmaya yardımcı olabilir. Bir oda dekore ettiğinde, bir oyuncak seçtiğinde veya bir öğle yemeği hazırladığında seçtiğin renkleri düşün. Eğlence için bir miktar kırmızı, sakinlik için bir dokunuş mavi, neşe için bir parça sarı ve denge için bir ipucu yeşil. Doğru karışım, çocukların nasıl hissettiği ve büyüdüğü konusunda büyük bir fark yaratabilir. Unutma, renkler sadece bakmak için güzel şeyler değildir. Çocukların öğrenmesine, oynamasına ve gelişmesine yardımcı olmak için güçlü bir araçtır. Bu yüzden keşfetmeye ve oynamaya devam et. Bu renkli maceraya katıldığın için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.